MİT ve İstanbul Polisi'nin ortak operasyonuyla bilgileri Mossad'a satan altı casus tutuklandı. Tutuklanan kişiler arasında bulunan eski emniyet amiri Hamza Turhan Ayberk'in ifadelerine de ulaşıldı. Ayberk, Victoria Kod adlı MOSSAD ajanından talimat aldığını, ödemeleri kripto para ve bazı bankalar üzerinden aldığını itiraf etti.
Türkiye'deki MOSSAD casuslarına yönelik soruşturma derinleştirilerek sürüyor. Milli İstihbarat Teşkilatı ve İstanbul Terörle Mücadele Şubesi ekiplerinin hafta içinde düzenlediği ortak operasyonda aralarında Emniyet Eski Amiri Hamza Turhan Ayberk'in de bulunduğu biri kadın yedi casustan altısı tutuklanmıştı. Tutuklanan Ayberk'in ifadesine ulaşıldı. Ayberk, Victoria Kod adlı MOSSAD ajanından aldığı talimatta Orta Doğulu şahıs ve şirketlere yönelik tehdit, takip, gözetleme gibi operasyonlar yürüttüğünü ve bu bilgileri gizli haberleşme ağları üzerinden Mossad'a ilettiğini itiraf etti. Victoria Kod adlı MOSSAD ajanıyla Belgrad'da buluşan Ayberk'in görüştüğü ve talimat aldığı tek kişinin Victoria olmadığı, Andrea, Robert ve Mark Kod adlı başka MOSSAD ajanlarıyla görüştüğü de ifadesinde yer buldu. Elebaşılığını Emniyet Eski Amiri Hamza Turhan'ın yaptığı şebekenin üç elemanının da eski polis, diğer ikisinin ise vergi dairesi ve özel sektör çalışanı olduğu belirlenmişti. Ekibinin ifadelerinde Ayberk'in iki bin on dokuzdan sonra maddi durumunun olağanüstü arttığı bilgisi ise dikkat çekti. Mossad'a casusluk yapan Ayberk ödemelerini ise kripto para ve belirli bazı bankalar aracılığıyla aldığını söyledi.